Dede, dede. Çok tatlı.
Ne buldunuz siz?
Ay, anne kafeste çıkarttık, kapattık, içine ağladık.
Kafesten mi çıkarttınız kuşları?
Evet.
Bakayım. Oo, güvercin mi onlar?
Evet.
Cik cik mi?
Güvercin cicik.
Evet.
Bak çok tatlı beyaz beyaz var. Bunlar beyaz.
Evet anneciğim.
Ha, bak ısırmadı. Hadi sen de değil. Bak ısırmadı. Bura bak, bura değil. Oo, bak çok tatlı biliyorsun anne.
Evet annem.
Anne tez, anne tez, anne anne saçlarda, saçlarda var güvercinde.
Evet.
Bak, bak, bak.
Selim ne onlar anneciğim?
Didi.
Cik cik mi? Nasıl uçuyorlar? Oo,
Böyle uçuyor güvercin.
öyle mi uçuyorlar?
Ah, ah, havalar uçuyor böyle. Bak bak havalar uçuyor böyle değil mi anne?
Evet.
Bak bak saçlarda cici var. Didi. Bak sen, biz, biz bana ver şimdi. Hadi çabuk bana. Civciv. Bak bak biz kafeste çıkarttık civcivi. Bak. Gel gel.
Evet.
Gel bak. Bak kafesi kapattık.
Aferin size oğlum.
Bak gördün mü? Çok tatlılar. Ne yapıyor senin cici?
Selim ne yapıyor oğlum?
Bak bak bu da cici bak. Bak gördün mü sevimli hayvan.
Evet oğlum.
Bak bak sevimli hayvan var.
Evet.
Bak bak sevimli hayvan. Hani buraya koyuyor.